Şöyle tamamdır bakalım Tombiş, bilgisayarı kurdum. Sen şimdi bu bilgisayarı güç piline bağlayacaksın kabloyla, tamam mı?
Anladım bakalım. O zaman şöyle bağlayalım şöyle.
Ya Tombiş öyle yapmayacaksın.
Nasıl yapacağım?
Ya Tombiş ya, ver şu güç şunları bana ya. Bunları buraya bağlamayacaksın. Bunu alacaksın böyle buradan. Bunu böyle güç piline bağlayacaksın, anladın mı?
He, anladım anladım şimdi.
Heh, tamamdır, çok güzel. Evet bakalım, o zaman artık dönüştürme makinemiz hazır. <laughs>
Noy amca, Gökçe ablayı ne zaman çağıracağız?
Hemen şimdi çağıracağız Tombiş. O neredeydi?
O içeride ütü yapıyor, ütü.
Çok güzel. Aa canım alem, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Tombiş'e bir tane arkadaşlar böyle dönüştürme makinesi hazırladık arkadaşlar. Bu dönüştürme makinesini şimdi Gökçe'yi erkeğe dönüştüreceğiz ve arkadaşlar Gökçe artık erkek olacak. Yani bir günün erkek olacak ve onu trolleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Eğer arkadaşlar bu arada Gökçe'yi dönüştürmemizi istiyorsanız yorumlara dönüştür yazın, tamam mı? Eğer yazmazsanız arkadaşlar makinemiz çalışmaz.
Aynen öyle arkadaşlar, makine çalışmaz yoksa bak ha, ona göre.
Aynı öyle. Hadi gel bakalım şimdi Tomuş, gidelim Gökçe'yi çağıralım. Gökçe aşkım neredesin? Ha, ne yapıyorsun burada?
İyi, burada ütü yapıyorum. Ne yapacağım? Sen de bana yardım etsene Gürol.
Ütü mü yapıyorsun ya? Ben de şey diyecektim sana. Biz başta bir tane makine tasarladık var ya.
Üf, efsane Gökçe abla, efsane.
Makine mi?
Evet vallahi. Efsane bir makine. Seni böyle alıyor, kaslı yapıyor böyle. Sen her zaman çok kaslı böyle vücudum olsun istiyordun ya.
Oo.
Öyle bir tane makine tasarladık.
Sen ciddi misin? Onu benim için mi yaptın? Ya canım sevgilim benim. Peki makine nerede?
Evet evet. Senin için yaptı Gökçe abla. Başladı başladı, gel hadi gel.
Aynen öyle, gel bakalım. <laughs> İnandı arkadaş, inandı vallahi, şimdi dönüştüreceğim onu.
Oo. Vay canına be, çok iyi.
Geldim geldim geldim. Evet makinemiz bu, çok iyi değil mi Gökçe? Şuna baksana, kocaman.
Gerçekten de çok iyi ama çok sabırsızlandım Gürol. Hadi hadi beni bir an önce kaslıya çevirin.
Tamam o zaman şimdi senin kaslı yapacağım. Şöyle kapını kapatıyorum şöyle. Evet kapını kapattık bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya erkek olma kodunu yazacağım. Hazır mısınız? Hadi bakalım şöyle yazalım yazalım yazalım.
Geldi mi Gökçe amca?
Yazdım yazdım Tomuş. Hazır mısın?
Ne fısıldaşıyorsunuz orada? Hazırım.
Bir şey fısıldaşmıyoruz ya. Bir şey yapmıyoruz yani. Neyse o zaman seni şimdi dönüştürüyorum Gökçe. 3'ten geri doğru sayıyorum. 3, 2 ve 1.
Oh, dönüşüyorum. Kaslı oluyorum galiba. Ha, oldu mu Gürol? İşe yaradı mı?
Bir dakika, geldim geldim. Şöyle. <laughs> Oo.
Ne oldu? Kaslıya dönüşmüş müyüm?
Ha, dönüşmüşsün dönüşmüşsün.
Ha, Gökçe abla. <laughs>
Dur şöyle bir kendime bakayım.
<laughs>
Bu da ne be? Ben erkeğe dönüşmüşüm. Siz bana ne yaptınız? Ne yaptınız siz bana?
Ha. Ya ne oldu ya? Bir şey yapmadık biz sana. Seni biz...
Bakın beni hemen eski halime çevirin. Hemen dedim size.
Ya bir dakika dur dur. Eski haline dönüşemezsin. Bu makine sadece günde bir kez çalışıyor. Yani 24 saat boyunca erkek olmak zorundasın.
Aynen Gökçe bir dakika dur. Gökçe abla sen şöyle dur bakayım, senin şöyle bir fotoğrafını çekiyorum telefonla. Evet çektim. Sen artık Gökçe değil, sen adın Gökhan. Gökhan Çalışkan. Sevgili arıyor, haberiniz olsun.
Ne sevgilisi Tombiş, saçmalama, seni havuza atarım çocuk.
Tamamdır. Evet. İnternete koydum.
Tombiş evet Gökçe sevgili bul. Kız bul bir tane.
Tamam buydum. Neyse ben okula gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Hadi görüşürüz Tombiş. <laughs>
Gürol, Gürol sana bugünü zehir ederim, mahvederim dedim. Seni mahvederim, duydun mu?
Ya ne oldu ya? Ya bir kere de erkek ol yani.
Beni hemen kıza dönüştürün.
Allah Allah. Her zaman merak etmiyor muydun erkek olmayı işte? Bak erkek olacaksın ama vallahi bayağı bir yakışıklı olmuş ha. Dön bakayım şöyle bana bir.
Çok kötüsün Gürol, çok kötüsün, tamam mı?
Oo. <laughs> Ah, dur vurma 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 vurma.
Beni kimsenin görmemesi lazım.
<laughs>
Kimsenin görmemesi lazım. Sakın bugün eve kimse gelmeyecek, tamam mı? Yoksa rezil olurum. Ben en iyisi odama gideyim. Odamda saklanayım. Asla çıkmayacağım bugün dışarı.
Dur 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 gitme.
Sizi mahvedeceğim.
Hayır dur gitme, yapmamız gereken şeyler var. Sen beni her gün markete gönderiyordun. Bugün seninle market alışverişine gideceğiz Gökçe yani. Erkekler market alışverişini yapmaz mı? Sen yapacaksın işte bugün.
Ama ben erkek değilim, tamam mı bir kere?
<laughs>
Oo, Gürol çok kötüsün.
Ya niye ya? Vallahi çok yakışıklı olmuşsun ama yani saçların galiba etki etmemiş. Bakayım ha, saçların hala kız ama olsun yani. Vücudun erkek olmuş. Baksana bu pantolon da var yırtık. <laughs>
Seni mahvederim, seni mahvederim çocuk dedim. Gel buraya, gel buraya, senin saçlarını yolacağım.
Tamam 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 vurma vurma. Vurma vurma vurma.
Ne de olsa erkeğim artık, senden de güçlüyüm, duydun mu?
<laughs> Dur dur. Ya benden güç olamazsın, dur vurma vurma.
Ula galiba burası Gökhan'ların evi. Neyse bakalım şöyle çalalım kapıyı. Gökhan aşkım.
Aa kapı çalıyor Gökçe, kim geldi acaba?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Git aç bakayım bir.
Beni biri sorarsa evde yok, tamam mı?
Ya bak hala kapı çalıyor bak. Aa birisi ısrarla kapı çalıyor, aç bakalım kimmiş.
Of, efendim kimsiniz acaba?
Aa sen galiba Gökhan olmalısın.
Aa, merhaba siz kimsiniz?
Ha?
Ben Tombiş'in arkadaşı. Gökhan'ın fotoğrafını attı bana. Acil sevgili arıyor diye. Beni önerdi. Benim adım Fadime. Merhaba bakalım.
Aa, olamaz, hayır hayır hayır.
<laughs> Aa evet.
Bu dünyada gördüğüm en kötü kız.
Evet Fadime. Kusura bakma birazcık Gökhan yani ilk defa sevgilisi olacak Gökhan, tamam mı Fadime? O yüzden yine birazcık çekingen olabilir.
Yo merak etme ben onu açarım. Hadi gel bakalım aşkım.
Aa, Gürol sen ne saçmalıyorsun, kurtar beni.
Seninle bugün yemek yemeye gidelim.
Kurtar beni ne olursun, bir şey yap.
Ya Gökhan'cığım yani tamam tamam.
Ben kız sevmiyorum. Sevgili istemiyorum.
Sen Fadime'yi çok sevdin beğendin. Bana niye söylüyorsun, yüzüne söylesene.
Ay beni beğendin benim aşkım tamam.
Aa.
Bak sana bir çiçek getirdim ha. Al bakalım.
Yok yok, ben istemiyorum.
<laughs>
Sen bunu en iyisi al, başkasına ver. Başkası seni daha çok iyi hak ediyor. Sen daha iyilerine layıksın.
Aa sen beni nasıl sevmiyorsun?
Ya Fadime sen benimle bir gelsene şuraya. Gel bakayım bir Fadime, bir şey konuşacağım.
Ya niye ben bu sevmiyor ya Gürol? Tomiş bana söyledi ama Gökhan seni çok seviyor, sana aşık dedi. Ama ben ona aşık oldum valla.
Öyle öyle ya, birazcık çekingen diyorum. Alttan al Fadime, ne olacak yani, seni istemiyormuş gibi davranıyor ama vallahi sana deliler gibi aşık ya. Dün gece rüyasında senin ismini sayıklıyordu.
Allah aşkım benim.
He, git git yanına git bakalım.
Ne var? Ne var? Ne istiyorsun sen? Şey yap. Biraz benden uzak dur, olur mu lütfen?
Ya tamam sen benden utanıyorsun, utangaç çocuk seni. Ay yarım ben utangaç çocukları çok severim. Neyse hadi gel bakalım seninle yemek yemeye gidelim aşkım.
Şey. Aa, hayır hayır, öpme beni.
<laughs>
Yemek yemek mi? O zaman Gürol da gelsin. Gürol'suz hiçbir yere gitmem ben.
Tamam beraber gidelim. Sonra ben Fadime giderim yanına, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Hadi gel bakalım aşkım, el ele ele tutuşup gidelim.
Ha, evet Gökhan aynen öyle.
Ay, şey.
El ele tutuşup gidin bakalım Gökhan'cığım.
<laughs> Seni mahvedeceğim Gürol, seni mahvedeceğim.
<laughs>
Ben zaten çok aç değilim. Siz yersiniz, ben hemen sonra kalkar giderim, tamam mı?
Ya öyle bir şey olmaz. Bak ya Gökhan ya o kadar kızı seviyorsun. Dün gece rüyanda sayıklıyordun Fadime Fadime diye.
Ay.
Sus, Allah senin cezanı vermesin.
Vallahi öyleydi ama yani yalan mı Gökhan'cığım? Aa doğru yani, hadi gelin bakalım gidelim. Fadime nereye gitmek istersin bakalım?
Ya Gökhan'cığım beni nereye götüreceksin bakalım Gökhan?
Nereye götüreceğim? Şu ileride Gürol Burger var. Oraya gidelim. Bir sürü yiyip yiyip içelim valla. Hepsinden yiyelim.
Yo Gürol Burger, Gürol Burger bakımda. Dükkanımız bakımda olduğu için şu anda kapalıyız. Gelin bakalım. McDonald's'a oturun, ben size hamburger getireceğim. Gelin bakalım.
Ay McDonald's çok severim ben var ya bir oturuşta 20 tane Big Mac hamburger yerim ha, çok severim.
O kadar nasıl yiyorsun ya? Allah Allah ya. Ay, bu nasıl kız?
Hadi otur bakalım aşkım.
Aha şuna bak ya, ne kadar da seviyor seni Gökhan, gördün mü?
Sus sus, seni mahvedeceğim var ya,
Duygular karşılıklı.
Al bakalım aşkım, sana mezarlıktan gül toplamış ama al bakalım.
mahvedeceğim seni.
Hadi bakalım.
Aa, mezarlıktan mı? Al şunları.
Çifte kumrular siz orada oturun, iki deli aşık kafaları karışık. Bir sağa baktım bir sola baktım.
Bir de oynuyor. Defol.
Ay ne kadar da güzel şarkıymış ya bu.
<laughs> Hadi oturun, ben size hamburgerinizi getiriyorum. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Tombiş Gökçe arkadaşlar Fadime'ye ayarlamış. <laughs> Çok komik oldu. Neyse ben gideyim bunları arkadaşlar hamburger götüreyim.
Ey Gökhan'cığım nelerden hoşlanırsın anlat bakalım, neler yapmayı seversin.
Kuaföre gitmeye bayılırım. Tırnaklarımı yaptırırım. Birazcık da makyaj yapmayı bayılıyorum ben.
Ay sen nasıl erkeksin lo?
<chuckles>
Valla seni bizim yere götürsek valla var ya.
Ay, yani şey. Ay şey.
Ay seni döverler ha, ben seni adam edeceğim oğlan, merak etme sen.
Uf uf.
Seninle bugün benim köye gidek mi köye, seni anamla babamla tanıştırayım he.
Koya mı? Olmaz olmaz olmaz. Şey, neden olmaz? Çünkü benim bugün futbol oynamam lazım. Futbol.
Ana sen bana vakit ayırmıyor musun? Lo ayıracaksın tabii. Seninle biz bugün düğün yapacağız. Düğün, evleneceğim seninle, gel bakalım.
Aa, olamaz.
Sana taktım tasmayı, hadi otur bakalım yerine.
Tamam. Tamam tamam, ne istersen onu yapacağım. Çek şunu üstümden, çek dedim.
Aferin bakalım. Oğlanım benim, aşkıyla tam. Aşkım da bakayım bana.
Aşkım aşkım. Of, of.
Al bakayım sana para veririm. <laughs>
Dünyanın en güzel iki çiftin hamburgerini götürüyorum. Geldim bakalım çifte kumrular. Alın size hamburgeriniz.
Ay teşekkür ederim bakalım Gurulcuğum.
Gürol, Gürol, bu kız benimle evleneceğim diyor.
<laughs>
Bir şeyler yap.
Ya ne güzel işte yani Gökhan'cığım seninle evlenmek istiyor.
Ay sen utanıyor musun bakalım Gökhan'cığım?
Allah cezanı vermesin.
Utanıyorsun sen ho değil Hello.
Aa, çok utanıyor, çok utanıyor, çok utanıyor Fadime.
Evet, aynen.
Ay hadi otur bakalım yemeğini ye. Ben seni yemek yerken izlemek istiyorum. Vallahi sana çok aşığım ben, çok aşık.
Oo, çok aşık valla. Biz iki aşık, kafaları karışık.
Ben tokum tamam mı? Tokum bir kere Allah Allah ya sen ye çok istiyorsan sus sen de artık. <laughs> Çok sinirim bozuluyor.
Ay Gökhan'cığım ne oldu? Gürol'u mu sevmiyorsun? Gürol sen gitsene, seni istemiyorum bak. Bu söyleyeyim ben sana.
Aa evet evet, en iyisi ben gideyim yani, siz baş başa takılın.
Hayır hayır gitme.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay.
Hadi Gökhan'cığım, sana başarılar, görüşürüz bakalım Gökhan'cığım.
Seni var ya mahvedeceğim Gürol, mahvedeceğim. Çok büyük bir intikam alacağım senden.
Ay sen yemek yemirsin galiba. Neyse o zaman hadi gel bakalım. Seni bir yere götüreceğim Gökhan. Gel beni takip et.
Ah, nereye götüreceksin?
Hadi gel bakalım koçu koçu.
Bıraksana şu oku.
Yürü bakalım.
Ya, ah, ya bırak dedim sana, bırak dedim.
Aha, nereye götürüyor arkadaşlar bu?
Gel bakalım.
Bırak dedim bana.
Evet. Gel görmüş olduğun gibi düğün salonu. Seninle bugün evleneceğiz.
Oo, Gökhan.
Ne? Saçmalama, saçmalama.
<laughs>
Gürol bir şey yap, Gürol bir şey yap. Lütfen bir şey yap, lütfen.
Ya ne yapayım ya, işte sen evlenmek istemiyor muydun Gökhan yani Fadime ile?
Ah.
Fadime de yanıp tutuşuyordun.
Aynen öyle, hadi gel bakalım. Otur bakalım şuraya sen. Seninle bugün evleneceğiz Gökhan.
Ya hayır, bırak. Ya bırak saçımı, bırak dedim.
Oo.
Allah Allah ya.
<laughs>
Gürol sonra seni mahvedeceğim. Ne olur bir şey yap lütfen. Ne istersen yaparım lütfen.
Ay bizim şeyimiz yok ya. Nikah şahidimiz falan yok ya. Nikah memurumuz yok. Ne yapacağız Gürol?
O zaman şey yaparız. Sonra evleniriz. Sonra acelesi yok ki.
Ya siz onu merak etmeyin, ben sizin nikah memurunuz olurum isterseniz.
Ay çok iyi olur. Hadi otur bakalım Gökhan. Ben sana şöyle paranı vereyim sana.
Oo, şöyle para da alalım bakalım. Teşekkür ederim bakalım Fadime. Oturalım bakalım o zaman. Tamam, ben o zaman sizin şimdi nikah memurunuzum. Şimdi sizi evlendireceğim, tamam mı?
Ay çok iyi olur valla.
Aa, hayır hayır. Evlendiremezsin bir kere, değil o yani. Aa, tamam tamam evleniriz, evet evet.
<laughs> O zaman ilk önce soruyorum. Gökhan Çalışkan, Fadime ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ediyor ediyor ediyor. Sorma ona.
Hayır.
Ediyorsun değil mi la?
Aa, etmiyorum, etmek istemiyorum.
Nasıl?
Ulan döverim bak seni oğlan, döverim seni.
Ah, tamam.
Benimle evleneceksin.
Tamam tamam tamam. Evet ediyorum.
<laughs> Ha, tamam güzel, alkış alkış. Aa, izleyiciler de yok ama olsun yani.
Oley! Hadi bana sor bakalım nikah memuru.
O zaman sana şimdi sorarım. Fadime, Gökhan ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
O zaman Gökhan, artık sen bir evlisin. Fadime ile evlendin artık.
<laughs> Ya bu bir şaka mı?
<laughs>
Bu bir şaka mı? Ne istiyorsun be?
Ay, gel hadi bakalım seni dans edeceğiz, dans edeceğiz. Hadi evlenelim, hadi evlendik abi şimdi. Evlilik sonrası
Aa, evet hadi gelin bakalım. Evlilik sonrası eğlence gelin bakalım şimdi. Ben şimdi müzik çalacağım. Siz orada romantik bir şekilde dans edeceksiniz, tamam mı?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Hadi gel bakalım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hadi gel bakalım.
O zaman şöyle şarkımızı çalmaya başlıyorum. Hadi dans edin bakalım.
Ay çok güzel, bu şarkıyı çok seviyorum. Hopidek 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 hopidek. Hadi dans et bakalım Gökhan.
Aynen öyle bakalım, siz dans edin.
Hoppidik hoppidik.
Dans edin. Arkadaşlar ben şöyle gizlice kaçayım bakalım şuradan, bunlar böyle dans etsinler zaten arkadaşlar.
<laughs>
Gökçe'nin birazdan <laughs> kendine dönüşür. <laughs> Çok komik oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Gökçe bugün erkeğe dönüştürdük ve arkadaşlar ona Fadime ayarladı Tombiş. Çok komik oldu. <laughs> Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar ekran çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla sola ve sağda çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.